Söyle be kardeş, var mıydı böyle çekip gitmek? Var mıydı kadere yenilmek? Var mıydı söyle be terk etmek? Var mıydı bak sessizce ölmek? İnanmadım ki senin öldüğünü duyunca, yaşın daha çok ufaktı ya. Bizi bırakmazdı o asla, bizi ağlatmazdı bak o da. Rüyama geldin, bak sen bizden dua istedin. Ben burada çok rahatım dedin. Yeter artık siz üzülmeyin, kendinizi harap etmeyin. Olur mu öyle? Sensiz bu semt çekilmez ki be. Köşelerde ağlarız yine. Muhtaç kaldık bak biz gülmene. Dualarımız hep seninle. Şimdi cennetten belki izliyorsun bizi sen. Yalvarışlarımızı görsen, isyanlarımızı bir bilsen. Çok özledik geriye gelsen. Ah be kardeşim, bitmez ki büyük bu özlemim. Bitmez ki sana.